Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah. Ela ilallahi tasirul umur. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem: İnne eşeddel belâi alel enbiyâ, thumme alel evliyâ, thummel emsel fel emsel. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Kâle Ataullah el-İskenderiyyü rahmetullah aleyh: Sübhane men setera sırral hususiyeti bi zuhuril beşeriyye ve zahara bi azametir rububiyeti fi izharil ubudiyye. Söz vardır, dostu dosttan ayırır. Söyleme, serçeler gider duyurur. İyileri zaten Allah kayırır, kötüler korktukça korkar, unutma. Kıymetli kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde İnne eşeddel belâi alel enbiya. Allah tarafından gelen imtihanların, bela ve musibetlerin zahirde en şiddetlisi, en büyüğü, en yorucu olanı, yıpratıcı olanı peygamberlerin üzerinedir buyurur. Nitekim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, benim Firavunum Musa'nın Firavunundan daha şedittir buyurmuştur. Acaba Allah'ın mahbubu, Allah'ın sevgili kulları olmalarına rağmen peygamberler, sonra evliyaullahlar, sonra Allah'a aşk iddiasında bulunan insanlara niçin sıradan insanların, avamın tahammül edebileceğinden yahut günahkar kullara gelen musibetlerden daha büyüğü nazil olur? Şems-i Tebrizi Kaddesallahu sırrahu her zaman şöyle dua edermiş: Allah'ım, yüreği senin için yanan, Aşık olmayı bilen, halis bir kulun, sadık bir dostun vuslatıyla, cemaliyle beni şereflendir. Beni hak dostlarının arasına ilhak eyle diye dua ettiğinde ona denilmiş ki, peki büyük bir şey istiyorsun. Acaba bu talebin karşılığında nelerden feragat etme durumundasın? Nelerden vazgeçebilirsin? Ne verirsin bu uğurda dendiğinde hiç tereddüt etmeden başımı isteseler başımı seve seve veririm demiş ve Mevlana Celaleddin Rumi ile tanıştıktan bir müddet sonra bazı rivayetlerde Şems-i Tebrizi'nin başı kesilerek şehit edildiği söylenmiştir. Şimdi Allah'ı bu kadar seven, Allah yoluna her sahip olduğundan tereddüt etmeden vazgeçebilen insanlar acaba niçin böyle bir imtihana maruz kalmışlardır? Birinci sualimiz bu. Ataullah İskenderi bu hikmetinde işte bunlara cevap verecek. İkinci sualimiz de bu kadar zor imtihanlara maruz kalan, Taif'te taşlanan, çetiği kan dolan, Uhud'da dişi kırılan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yine Rabbisine gücenmeyip "Efela ekûnü abden şekûra", ben şükreden bir kul olmayayım mı diyerek herkesten daha fazla ibadete devam ediyor. Ayakları şişinceye kadar, hatta iki ayağı kendisinden şikayet edinceye kadar Cenab-ı Hakk'ın huzurunda kıyam, rükû ve secde ile geçiriyor gecelerini. Niçin en sevgili kullar en çetin imtihana maruz kalıyor? En çetin imtihanlara maruz kalanlar, musibetlere muhatap olanlar nasıl oluyor da kendilerini şükür makamında görerek Allah'a ibadete devam ediyorlar? Ataullah İskenderi işte bu hikmetinde bu iki suale cevap vermeye çalışıyor. Önce şunu diyelim. Cenab-ı Hak en büyük nimet ve lütufları görünmeyen kabiliyetleri ve kemalatları başta peygamberler olmak üzere dostlarına, Evliyaullah'a bahşetmiştir. Allah'ın dostlarına verdiği, arifi billah olanlara verdiği, meşayih-i kirama verdiği, belki peygamberlere verdiği nurlar eğer aşikar olsaydı, inanın güneş onun yanında sönük kalırdı. Belki insanlar çok büyük yanılgılara düşüp bir müminin nuru, Ebu'l Hasan Eşşazili'nin söylediğine göre günahkar bir müminin nuru bile sema ile yer arasını doldurmaya kafi gelirken ömrünü Kur'an'a vakfetmiş. İbadetten başka bir hamlesi, anı olmamış insanların nurunu bu dünyanın nuruyla, ışığıyla, aydınlığıyla tarif etmek mümkün değildir. Eğer Allah Celle Celaluhu bu kullarını beşeriyet perdeleri ve hicaplarıyla şayet örtmemiş, gizlememiş, setretmemiş olsaydı, insanlar Allah'ın arif kullarını, peygamberleri uluhiyetle vasfedecek kadar yanılgıya düşebilirlerdi. Cenab-ı Hak onları örtüyor olmasına rağmen, Allah onları beşer vasıflarıyla gizliyor, setrediyor olmasına rağmen, sadece peygamberin bilinen tarafları bile, sadece bir evliyanın görülen tarafları bile insanları zaman zaman ifrata, insanları zaman zaman tefrite düşürebilirken, ya bütün sırlar aşikar olsaydı. Nitekim İmam Buseyri Kaside-i Bür'esinde der ki: "Lev nasebet kadrahu ayatuhu izama ahyesmuhu hine yud'a dariser rimemi" buyurarak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şanını bize tarif eder. Buyurur ki: "Lev nasebet kadrahu", eğer Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin kadrine, Allah katındaki hususiyetine, Allah katındaki kıymetine münasip olarak ona mucizeler verilseydi, ona verilen ayetler, ona verilen mucizeler Allah indinde ki değerine, mertebesine, makamına münasip olsaydı, bizi düşünmeden Cenab-ı Hak sadece Habibine duyduğu sevgiyi, muhabbeti, ona verdiği ihtimama göre mucizeler verseydi, belki biz yanıp kül olur. Ahyesmuhu hine yud'a dariser rimem. O takdirde herhangi bir insan bir kabrin başına gitse, bin sene önce vefat etmiş dedelerinin kabrinin yanında Muhammed dese, Ahmet dese, Allah Celle Celaluhu Hazreti Muhammed ahir zaman peygamberi, hilkatın fatihası, nübüvvetin hatimesi İnsü cinnin efendisi Allah Resulü'nün bir tek isminin anılmasıyla beraber çürümüş kemikler kabrinden kalkar, dirilirdi buyurur İmam Buseyri. Allah Celle Celaluhu işte bize peygamberlerin kendi katındaki değerlerini, kıymetlerini anlayacak gözü ve idrakı bu dünyada bahşetmemiştir. Birçok hususiyete sahip olan Allah'ın nazlı kulları da böyledir. İmam-ı Rabbani Kaddesallahu sırrahu üçüncü cilt yüzüncü mektubu şerifte Yusuf Aleyhisselam'ın güzelliğini anlattığı, Yakup'un mahbubu olan Yusuf'tan bahsettiği o mektubunda kısaca Yusuf Aleyhisselam'a bu dünyanın güzelliklerinin üçte ikisi verilmiş, üçte biri ise geri kalanlara taksim edilmiş dedikten sonra, peki Yakup'un mahbubu olan, Yakup'un sevgilisi olan, Züleyha'nın sevgilisi olan, zamanın kadınlarının bir görüşüyle birçok fitnelere düştüğü Yusuf Aleyhisselam bu kadar güzelse ya mahbubu Rabbil Alemin olan, ya alemlerin sevgilisi olan Hazreti Muhammed nasıl güzeldir? Onu düşünebilir misiniz dedikten sonra bu dünyada Hazreti Muhammed'in güzelliğini sallallahu aleyhi ve sellem idrak imkanı olmayacak. Ancak onun hususiyetini, onun güzelliğini, onun kıymetini ahirette Allah'ı gördüğümüz zaman anlayacağız der ve bunu herkesin anlamayacağı ancak ehlinin kavrayıp kabul edeceği ifadelerle izaha çalışır. İşte başta Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere, sonra enbiya, sonra sıddıklar, şehitler, salihler, evliyaullah olmak üzere Allah katında her bir insanın Allah tarafından kendine verilmiş bir hazinesi var. Bir hususiyeti var, bir makamı var, bir nazı var, bir kıymeti var. Allah Celle Celaluhu işte insanlar onu bütün çıplaklığıyla, o nuru bütün çıplaklığıyla gördükleri zamanda fitneye düşerler, sıkıntı yaşarlar. Bir insanı insan olmaktan çıkarıp nitekim geçmiş ümmetlerin birçoğunun yaşadığı gibi ona uluhiyet isna edip ona hak ettiğinin fazlasıyla iltifat etme yanlışına, hatasına düşerler diye peygamber olmayana peygamber, sahabe olmayana sahabe, Allah dostu olmayana Allah dostu diyecek bir hataya düşmesinler diye sevgili Allah'ımız her bir kulun kendi katındaki hususiyetini beşeri vasıflarla gizlemeye çalışır, gizler.
Beşeri vasıflar dediğimiz kimi zaman avam gibi yemeleri, içmeleri, evlenmesi, bazen ticaretle meşgul olması, bazen de hastalıklara maruz kalması, bazen hiç beklenmedik musibetlerin muhatabı olması, kendi eliyle evladını mezara koyması, fakirliktir, açlıktır, susuzluktur, beline taş bağlamaktır, yaya kalmaktır, evsiz kalmaktır. Her türlü imtihanın en çetiniyle muhatap olurlar ve beşeriyetin zuhuruyla Allah Celle Celaluhu hususiyetin, yani özel bir kul olmanın, başkalarından daha yakın, başkalarından daha kıymetli olma sırrı Allah tarafından gizlenir. İşte Allah peygamberlere ve dostlarına en kıymetli hususiyeti, en kıymetli şerefi, en kıymetli imtiyaz ve kıymeti verdiği için Cenab-ı Hak onları daha kalın perdelerle örtmeye çalışır. Nasıl? Eğer bir evdesiniz, evde olduğunuz dışarıdan anlaşılmasın, bilmesin, düşmanlar, haset edenler size rahatsızlık vermesin, sizi tehdit etmesin diye evinizin aydınlığının dışarıya çıkmasını istemezseniz, pencerenizi en kalın battaniyelerle örtmeye çalışırsınız. Tıpkı Arif'in gönlünde bir güneş gibi parlayan, bir güneş gibi yansıyan ilahi nurlar avamın gözünü kamaştırıp avamı fitneye sokmasın, aklını başından almasın, Allah'a hayran olması gereken yanlışlıkla müebbet bir şekilde arifi billah olanlara hayran olup da Allah'ı unutmasın diye Cenab-ı Hak onu beşeriyetin en kalın perdeleriyle örtmeye devam eder. En güçlü ilahi nur peygamberlerde tecelli ettiği için en büyük imtihanlar, en şiddetli imtihanlar, tabiri caizse en kalın perdeler, en kalın beşeriyet perdeleri peygamberlere layık görülmüştür. İşte Ataullah İskenderi buyuruyor ki, Subhane men, öyle bir Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederiz ki, setera, gizlemiştir. Sırral hususiyeti, Allah dostlarına, peygamberlere, evliyaya, enbiyaya verilen bütün özellikleri, bütün güzelliklerin sırrını, inceliğini, güzelliğini, nurunu, sevimliliğini Allah Celle Celaluhu setretmiş, gizlemiş bi zuhuril beşeriyeti, beşeriyetin zuhuruyla. Yani Bir beşerin yaşayabileceği en zor şeyler, en doğal haller, yalın ayak gezmek, giyecek elbise bulamamak, belki yalnızlık korkusu, endişe, hastalıklar, kayıplar ve musibetler, taşlanmaklar, ihanete uğramaklar, hepsini Allah Celle Celaluhu hususiyeti en yüksek insanlara en yüksek perdeden vermiş. Çünkü nuru en şiddetli olanın zuhuru da en şiddetli olacağı için Allah Celle Celaluhu nurla zuhur etmeyip beşeriyetle zuhur etmelerini istemiş ve beşeriyetin en kalın perdeleri, yani en ağır musibetler, en ağır sıkıntılar, en çetin imtihanlarla onları imtihan etmiştir. Peki şöyle bir sual, başta sorduğumuz gibi, bunlar bu kadar imtihana maruz kalmalarına rağmen, bu kadar tokat yemelerine rağmen, bu kadar savrulmalarına rağmen, bu kadar geceleri korkuyla, gündüzleri endişeyle geçirmiş olmalarına rağmen, her türlü musibete, ihanete, zorluğa muhatap olmalarına rağmen, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı gibi onun sadık tabilerinin, ümmetinin, büyüklerinin yaptığı gibi efela ekûnü abden şekûra, hala ben şükreden bir kul olmayayım mı makamında nasıl durabilmişlerdir? Bu kadar tokat yiyenler, onlardan üzüntü beklenirken, belki isyan değil ama kırgınlık beklenmesi gerekirken, onlar hiç durmadan şükreden bir kul olmayayım mı? Bu ahlakı, bu tavrı nasıl takınabilmişlerdir? İşte Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu buna da cevap veriyor ve buyuruyor ki ve zahara, Allah Celle Celaluhu bi azameti rububiyeti, kendi rububiyetinin, Rabliğinin, uluhiyetinin azametini, yüceliğini, kudretinin nihayetsizliğini, bütün güzel vasıflarının erişilmezliğini Allah Celle Celaluhu fi izharil ubudiyeti, ubudiyetin izharında ortaya çıkarmıştır. Onlar her türlü zorluk altındayken, her türlü büyük imtihana muhatap kalırken peygamberler ibadetlerini daha da arttırmışlar. Onlar Abdüşşekur olma yolunda meleklerle yarışmışlar. Birbirleriyle yarışmışlar, kendileriyle yarışmışlar. Çünkü onların ibadetleri Allah'ın rububiyet azametinin, Allah'ın Rabliğinin daha fazla onlarda tecelli etmesinin vesilesidir. Onlar tokat yedikçe secdeye, tokat yedikçe Allah'a iltica etmişler. Allah'a ibadetleri, kulluklarının artması onların nurlarını arttırmıştır. Fuzuli'nin dediği gibi, aşk derdiyle hoşem, el çek ilacımdan tabip, kılma derman kim helakım zehri dermanındadır. Aşk derdiyle hoşem, ben öyle bir Rabbe aşık oldum ki ey tabip, aşk derdiyle hoşem, el çek ilacımdan tabip. Ben bu dertle yaşamaya razıyım. Ben bu sıkıntıyla yaşamaya razıyım. Çünkü çektiğim bütün sıkıntılar benim Allah'tan daha fazla bir iltifata maruz kalmama vesile oluyor. Kılma derman kim helakım zehri dermanındadır. Sakın ola ki beni musibetlerden arındırmayasın. Musibetler bana verilen nimetlerin perdeleridir. Eğer perde yoksa nimet de olmayacaktır. Zuhur da olmayacaktır. Nur da olmayacaktır. Onun için ben bu derdi seviyorum. Ben bu derdimi ilaç biliyor, şifa biliyorum diye haykırıyor Fuzuli. İşte Ataullah İskenderi de musibetlere maruz kaldıkça arifi billah olanların ibadetlere daha fazla sarılmalarını, sarılması gerektiğini ifade ederken vazahara, Allah kendini gösteriyor, zuhur ediyor, aşikar oluyor. Bir azametir rububiyeti, rububiyetin azametiyle fi izharil ubudiye, kullar ubudiyette ulvileştikçe, terakki ettikçe, Allah'ım hel min mezid, benden daha fazla istediğim bir şey var mı dedikçe, onlar da rububiyetin idrakı, rububiyetin tecellisi, rububiyetin samimiyeti, sıcaklığı daha fazla zuhur ediyor. Allah Celle Celaluhu her nefeste o azameti idrak etme kabiliyetini arttırma becerisini bizlere ikram eylesin diyor ve hepinizi sevgili Allah'ıma emanet ediyorum.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.